Çok geçmeden o çiçeği daha iyi tanıdım. Küçük Prens'in gezegeninde çiçekler gösterişsiz, yalnız bir dizi taç yaprakla donanmış oluyorlardı. Yer kaplamıyorlar, kimseyi tedirgin etmiyorlardı. Bakıyorsunuz bir sabah otlar arasında beliriyor, akşama kalmadan usulca sönüp gidiyorlardı. Küçük Prens'in çiçeği günün birinde bilmediği bir yerden rüzgarın önüne katılıp gelen bir tohumdan sürmüştü. Küçük Prens gezegenindeki öbür filizlere benzemeyen bu filizi çok yakından izlemişti. Yeni bir baobab türü de olabilirdi çünkü. Ama filiz bir süre sonra boy atmayı durdurdu. Çiçek vermeye hazırlandı. Koca bir tomurcuğun oluşturmasına tanıklık eden Küçük Prens, bunda doğaüstü bir güzelliğin saklanmış olduğunu sezinledi. Küçük Prens, gezegenindeki öbür filizlere benzemeyen bu filizi çok yakından izlemişti. Yeni bir baobab türü de olabilirdi çünkü. Ama filiz bir süre sonra boy atmayı durdurdu. Çiçek vermeye hazırlandı. Koca bir tomurcuğun oluşmasına tanıklık eden Küçük Prens, bunda doğaüstü bir güzelliğin saklanmış olduğunu sezinledi. Nedir ki çiçecik, güzelliği için gerekli hazırlıkları yeşil odasının çatısı altında tamamlamakla yetiniyordu. Kılı kırk yararak seçiyordu renklerini. Uslu uslu süsleniyordu. Taç yapraklarını teker teker takıştırıyordu. Öyle herkesin bildiği gelincikler gibi buruşuk giysilerle çıkmak istemiyordu ortalığa. Göz alıcı güzelliğini eksiksiz sunmak istiyordu. E ne demeli? Gösteriş meraklısının biriydi işte. Kısaca gizemli hazırlığı günlerce sürdü. Ve bir sabah tam gün doğarken püskürüverdi birdenbire. Bunca titizlenmeden sonra esneyerek, "Daha tam uyanmış değilim, demesin mi? Kusuruma bakmayın, yapraklarımı bile iyice toparlayamadım daha." Küçük Prens onu çok beğendiğini gizleyemedi. "Ne kadar güzelsiniz." "Ya," dedi çiçek tatlı bir sesle. "Güneşle aynı anda doğduk da." Küçük Prens anladı ki pek alçak gönüllü bir çiçek karşısında değil ama iyiden iyiye etkilenmişti. "Sanırım kahvaltı saatindeyiz," dedi çiçek. "Bana bir şeyler getirebilir misiniz?" Şaşkına dönen Küçük Prens koşup bir ibrik taze su getirdi. Çiçeği suladı. Çiçeğin bu gereksiz çalımı gücüne gitmişti Küçük Prens'in. Dayanılacak gibi değildi. Söz gelimi bir gün dört dikeninden söz ederken şöyle demişti. "Ben de bu dikenler varken bütün kaplanlar pençelerini bileyip gelsinler bakalım."
Bu gezegende kaplan yoktur, dedi Küçük Prens. Hem kaplanlar ot yemez ki zaten. Ben ot değilim, diyerek gülümsedi çiçek. Çok özür dilerim. Ben kaplanlardan falan korkmam ama rüzgar deyince iş değişir. Bakın rüzgardan ödüm kopar. Beni rüzgardan koruyacak bir şeyiniz var mı acaba? Söz gelimi bir paravan. Bir bitkinin rüzgardan korkması olacak iş değil, diye düşündü Küçük Prens. Bu çiçekten bir şey anlamadım. Gece fanusa koyarsınız beni. Burası çok soğuk. İyi bir yer değil benim geldiğim ülkede. Ama sözünü bitirmedi. Çünkü tohum olarak gelmişti. Başka dünyaların nasıl olduğunu bilemezdi. Söylediği zararsız yalan yakalanınca iki üç kez öksürdü ve Küçük Prens'i suçlamak için sözünü çevirdi. Bir paravan istemiştim sizden. Gidip getirecektim, siz lafa tuttunuz. Üste çıkan Küçük Prens'i incitmek için daha hızlı öksürmeye başladı. Bu olaydan sonra Küçük Prens, sevgisindeki iyi niyete karşın çok geçmeden kuşkulanmaya başladı ondan. Önemsiz sözlerinden alınmış ve büyük bir mutsuzluğa düşmüştü. Bir gün ona kulak vermemeliydim diye açıldı bana. Çiçeklere hiç kulak vermemek gerek. Onlar görülmek ve koklanmak içindir. Benimkinin güzel kokusu gezegenin dört bir yanına yayılmıştı. Ama ondaki güzellikten kendime bir sevinç payı çıkaramadım. Oysa beni öylesine öfkelendiren şu pençe olayını sevecenlikle karşılamam gerekirdi. Sonra şunları ekledi. Zaten ben hiçbir şeyin gerçeğine varamadım şimdiye kadar. Yargılarımı sözlere değil, davranışlara göre ayarlamalıydım. İşte ne güzel koku ve ışık saçıyordu bana. Onu yüzüstü bırakmam yakışık alır mıydı? Suçsuz, zavallı hesaplarının ardındaki inceliği kestirmeliydim. Çiçekler öyle değişkendir ki. Ben çiçeğimi gereğince sevmek için çok küçüktüm o sıralar. Sanırım kaçarken bir yaban kuşu sürüsünün göçünden yararlanmıştı. Ayrılış sabahı gezegenini derleyip topladı. Yanardağlarının lavlarını büyük bir titizlikle süpürdü. Zaten püskürür halde iki yanardağ vardı. Sabah kahvaltısını ısıtmaya yetiyordu da artıyordu bunlar. Bir de sönmüş yanardağ vardı. Ama ne olur ne olmaz diyerek onu da süpürdü. Çünkü iyi temizlenmiş yanardağlar püskürmeden yavaş ve düzenli bir şekilde yanar. Volkanik püskürmeler ise ocaktaki alevler gibidir. Dünyamızdaki bütün yanardağları süpürmek biz insanların harcı değildir tabii. Başımıza dert olmaları bundandır. Küçük Prens son baobab sürgünlerini sökerken içlenmişti. Bir daha geri dönemeyeceğini sanıyordu. O sabah bu gündelik işler ne kadar tatlı geliyordu. Çiçeği son bir kez sulayıp fanusu üstüne koyduğu sırada dokunsanız ağlayacak gibiydi.
Hoşça kal, dedi çiçeğe. Çiçekte ses yok. Hoşça kal, dedi yine. Çiçek öksürdü ama nezle olduğundan değil. Neden sonra? Budalalık ettim, dedi. Bağışla beni. Mutlu olmaya çalış. İstemsiz konuşması şaşırtmıştı küçük prensi. Elinde çiçeğin camdan evi öylece kalıverdi. Bu tatlı uysallığın nedenini kavrayamamıştı. Sevmez olur muyum seni, dedi çiçek. Sevgimi anlamadınsa suç bende. Hem ne önemi var? Ama sen de az alıklık etmedin. Hadi mutlu olmaya çalış. Şu fanusta kalsın. İstemiyorum artık. Ya rüzgar? O kadar da üşütmedim canım. Serin gece havası iyi gelir. Ne de olsa bir çiçeğim. Ya hayvanlar? Kelebeklerle dostluk kurmak istediğime göre iki üç tırtılın kahrını çekeceğim elbet. Kelebeklerin güzel olduğu öteden beri söylenir. Zaten başka kim gelir yanıma? Sen uzakta olacaksın. Büyük hayvanlara gelince hiçbirinden korkmuyorum. Benim de pençelerim var. Bunu söylerken saf saf dört dikenini gösteriyordu. Oyalanma artık. Bir kez koymuşsun aklına gitmeyi. Çık git. Küçük prensin kendisini ağlarken görmesini istemiyordu. Çok gururlu bir çiçekti. üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi altı, üç yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz yirmi dokuz ve üç yüz otuzuncu asteroidlerin dolaylarında bulunuyordu. Kendini eğitmek ve boş zamanını değerlendirmek için onlara uğramaya karar verdi. İlk asteroidde bir kral vardı. Bu kral kürklü ve kırmızı giysiler içinde süssüz ama görkemli bir tahta kurulmuştu. Küçük prensin geldiğini görünce "İşte bir uyruk" diye bağırdı. Küçük prensin tuhafına gitmişti. Allah Allah, beni daha önce hiç görmemişken nasıl tanıdı? Bilmiyordu ki krallar için dünya çok basittir. Onların gözünde herkes uyruktur. Sonunda krallık edecek birini bulduğu için böbürlenen kral, "Yaklaş bakalım," dedi. "Yaklaş da daha iyi göreyim seni." Küçük prens gözleriyle oturacak bir yer aradı ama o müthiş kürk bütün gezegeni kaplamıştı. Ayakta kaldı tabii, yorgun olduğu için de esnedi. Bir kralın önünde esnemek görgü kurallarına aykırıdır, dedi kral. Bir daha tekrarlanmasın. İstemeden oldu, kendimi tutamıyorum, dedi küçük prens utançla. Uzun bir yoldan geliyorum, hiç uyumadım da. Öyleyse esnemeni buyuruyorum. Yıllardır esneyen birini görmedim. Bayağı merak ediyorum şu esneme denen şeyi. Hadi bir daha esne. Bu bir buyruktur.
Korkarım esneyemeyeceğim. Küçük Prens utançtan kıpkırmızı kesilmişti. Hmm, dedi kral. Öyleyse bazen esne, bazen de... Sözlerini birbirine karıştırdı. Canı sıkılmışa benziyordu. Çünkü kralın asıl istediği otoritesine saygı gösterilmesiydi. Karşı gelinmesini hoş görmezdi. Mutlak bir kraldı. Bununla birlikte iyi bir adam olduğu için hep akla yakın buyruklar verirdi. Eğer ben bir generale diye örnek gösterirdi. Eğer bir generalde bir martı olmasını buyurursam, sözü edilen general de dediğimi yapmazsa suç onun değil benimdir. Oturabilir miyim? Diye sordu küçük prens ürkek bir sesle. Oturmanı buyuruyorum, dedi kral. Kürkünün ucunu azıcık çekti. Küçük prensin aklı almıyordu. Gezegen küçücüktü. Neyi yönetebilirdi ki bu kral? Majeste, dedi. Bir şey soracağım. Beni bağışlayınız. Bana bir şey sormanı buyuruyorum. Majesteleri neyi yönetiyorlar? Her şeyi, dedi kral, büyük bir alçak gönüllülük içinde. Her şeyi mi? Kral kendi gezegenini, öbür gezegenleri ve bütün yıldızları gösterdi. Bütün bunların hepsini mi? Dedi küçük prens. Bütün bunların hepsini. Çünkü yalnız mutlak bir kral değil, evrensel bir kraldı da. Yani yıldızlar da size boyun eğiyor. Ne sandın? Bir de demi iki etmezler. Kargaşaya izin vermeyen bir kralım ben. Küçük prens kralın gücüne hayran olmuştu. Kendinde de böyle bir güç olsaydı neler istemezdi. Önce aynı günde ve iskemlesini hiç kımıldatmadan sadece kırk dört değil belki yetmiş iki, hatta yüz, hatta hatta iki yüz kez gün batımını görmeyi buyururdu. Bırakıp geldiği küçük gezegenin anısı hüzün vermişti ona. Bir gün batımını görmek isterdim. Acaba lütfeder misiniz? Güneşe batması için buyurur muydunuz? Bir generale kelebek gibi çiçekten çiçeğe uçmasını ya da bir trajedi yazmasını ya da bir martı olmasını buyursaydım, o generalde aldığı buyruğu yerine getirmeseydi suç kimde olurdu? Onda mı, bende mi? Majestelerinde olurdu, dedi küçük prens korkusuzca. Tamam. Herkesten verebileceği kadarını istemeliyiz. Otorite her şeyden önce sağduyuya dayanmalıdır. Sen kalkıp halkına kendilerini denize atmalarını buyurursan ihtilal çıkar. Benim verdiğim buyruklar akla yatkın oldukları için yerine getirilmesini istemek hakkımdır.
Bir sorduğunu bir daha unutmayan küçük prens, "Peki gün batımı ne olacak?" diye tekrarladı. "İstediğin gün batımına kavuşacaksın. Bu konuyla ilgileneceğim. Ama yönetme biliminin yasaları gereğince koşulların uygun düşeceği bir zamanı kollayacağım." O zaman ne zaman? Hmm, dedi kral. Büyük bir takvimi inceledikten sonra, hmm, hmm. Dileğin bu akşam tam yedi kırkta yerine getirilecektir. Böylelikle otoritemin ne kadar kesin olduğunu da göreceksin. Küçük prens esnedi. Kaçırdığı gün batımına yanıyordu. Üstelik biraz canı sıkılmaya başlamıştı. Krala, "Artık burada yapacak şey kalmadı," dedi. "Yola çıksam daha iyi." Kendine bir uyruk bulduğu için bayağı gururlanmış olan kral, "Gitme," dedi. "Gitme, seni bakan yaparım." Ne bakanı? Şey, Adalet Bakanı. Ama burada yargılanacak kimse yok ki. Ne biliyoruz? Daha bütün krallığımı dolaşmış değilim. Burada saltanat arabasına yer yok. Yaşlıyım. Yürümek yoruyor beni. Gezegenin öbür köşesine bir daha göz atmak için başını çeviren küçük prens, "Ben her yeri gördüm," dedi. "Kimsecikler yok. O zaman sen de kendini yargılarsın. En gücü de budur zaten. Kendini yargılamak, başkalarını yargılamaktan çok daha güçtür. Kendini yargılamayı başarabilirsen gerçek bir bilgesin demektir. Ben kendimi nerede olsa yargılarım. Bunun için buraya yerleşmem gerekmez." Hmm, dedi kral. Gezegenimin sınırları içinde yaşlı bir farenin yaşadığını gösterir bir sürü kanıt var elimde. Geceleri sesini duyuyorum. Onu yargılarsın. Ara sıra ölüm cezası verirsin ona. Senin adaletinin pençesinde kalır. Ama tutumlu davranmalı, her seferinde onu bağışlamalısın. Çünkü yargılanacak bir o fare var elimizde. Ben ölüm cezası vermekten hoşlanmam. En iyisi kalkıp gitmeli. Olmaz, dedi kral. Yol hazırlığını tamamlamayan küçük prens, yaşlı kralı incitmek istemiyordu. Majesteleri buyruklarına elifi elifine uyulmasını istiyorlarsa aklı yatkın bir buyruk versinler. Söz gelimi bir dakika içinde buradan gitmemi buyursunlar. Sanırım koşullar uygundur. Kral karşılık vermeyince küçük prens önce durakladı bir. Sonra bir solukta yola düzüldü. Kral ise ardından "Seni elçi yapıyorum," diye haykırdı. Dediği dedik biri olduğu belliydi. Büyükler çok garip oluyor, diye düşündü küçük prens. Yolculuğu boyunca hep bunu düşündü.